Bugün yeni gelecek uzatmalar paketlerine bakacağız ve yeni bir hediye kodu daha sizlerle paylaşacağız. Birazdan vereceğimiz bilgiler ve yeni hediye kodu için sizlerden bu videoya efsane öte beğeni sayısı bekliyoruz ve bu videoyu herkes beğenirse bu video rahat bir şekilde 3000'e geçer, 4000'e geçer ve 5000 beğeni yaparsınız.
3, 4, 5.
Herkes bu videoyu beğenirse gerçekten 5000 beğeni olmuş olur ve bizler bu efsane videoya hazırız. Sizler de like'larınızı attıysanız, hype'larınızı gönderdiyseniz hazırsınız. O zaman hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Kaan'dan geliyor. Kaan demiş ki abi bu videoya like attım. Yani dünkü ikinci videoyu söylüyor. 3000 cevherlik paketi açtım. 99 tane geldi. Etkinlikteki bütün bölümleri tamamladım. En son kısımdaki 96 100 birlik paketten yüzlük Ferland Mendy geldi. Seviliyorsunuz demiş ve sonunda bir kalp koymuş. Hayırlı olsun Kaan, çıkardığın hem 99 tane hem de yüzlük Mendy.
Hayırlı olsun.
Siz de Kaan gibi paket açmadan önce videoya like atın. Oyuna girin. Bizim logomuzu yapın. Daha sonra paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Hype desteğinizi bu videoda mutlaka bekliyoruz. Yorum kısmını sağa kaydırarak mutlaka oradan bu videoda eğer hype hakkınız kaldıysa bu videoda katkınızı bekliyoruz. Evet, katıl üyelerimiz artmaya devam ediyor. Yeni üyelerimizi görüyorsunuz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizler de mutlaka maddi olarak bir destek ve aynı şekilde burada ekranda gördüğünüz avantajlardan faydalanmak istiyorsanız mutlaka bu katıl butonunu kontrol edin. Evet, şimdi oyunumuza geldik ve tabii ki ilk olarak bir mağazamızla başlayalım. Bu arada bunun limiti görüyorsunuz. Açtığımız için bitmiş. Haftalık. Direkt haftalık limit.
Haftalık 2.
Bu normal daha önce hep sınırlı değil miydi? Yani şey böyle hep günlük falandı galiba ama burada görüyorsunuz haftalıkmış.
Günlük oluyordu.
Ama tabii ki biz paketimize geldik. Evet, hazırsak geliyor.
Bu arada artık efsane listesi paketleri açmayacağız.
Evet, gerek yok yani zaten açarken maalesef heyecan alamıyorduk.
Bu daha iyi.
Ama en azından burada artık yeni heyecanlar var. Fransa Slow. Nice'ten bu kim?
Nice'ten Diop.
96. Evet, en düşüğü çıktı.
Ama bak en azından yine en düşük seçim fişi oluyor.
Evet. Direkt seçim fişi de oluyor artık. O da bana. Direkt 3000'e seçim fişi alıyorsun gibi bir şey oluyor. Burası bu şekilde. Şimdi etkinliğimize geçelim. Bu arada dün biliyorsunuz iki video atmıştık. Mutlaka izlemeyenleriniz varsa hem ilk video hem ikinci videoyu izlesinler. İkinci videoda bir hediye kodumuz vardı ve gerçekten süper bir hediye koduydu. Ve birazdan o kodu açacağız. Ayrıca yeni bir kod daha var. Bu o videodan sonra gelen bir kod, ortaya çıkan bir kod. Onları da paylaşacağız sizlerle. Şimdi buraya geldik. Tabii ki niye geldiğimizi biliyorsunuz. Çünkü puanlarımız arttı ve artık son kısımda açmış olacağız. Şimdi geldik buraya.
4-7'yi açmıştık.
Evet, 4-7 açık.
9'u açacağız hocam.
Şimdi geldik 9. Tıklıyorum buraya.
Evet hocam.
8, 9 geliyor. Ve 9.'yu açıyoruz. Çıkardığımız oyuncu Rivaldo'nun oğlu Rivaldinho.
Rivaldinho.
Ve en son açıyoruz.
12'yi açıyoruz hocam.
Buradan da ne geliyor?
Açtık ve Xhaka'nın kendisi geliyor. Ve bu şekilde artık sonuncu bölümdeki Mascherano hediyesinde alıyoruz ve artık evet. Ekranda gördüğünüz gibi önemli aşama ödülleri açılmış oldu.
Hangisi sence?
Şimdi önemli olan buradaki bir seçim yapmak değil mi? Şimdi ilk ikisi aynı sayabiliriz çünkü kadroya girmeyecekler.
Evet.
Aynı işlevi gelecekler. Yani soldaki mi sağdaki mi diyebiliriz aslında buna. Sence? Şimdi tek tek gidelim. 98 gen oyuncu ne işe yarar?
Seçim fişi işine ya.
Seçim fişi verir bize. 94 gen oyuncu ne işe yarar?
Normal efsane ses takasında bayağı bundan sonraki retro takasında normal oyuncu almak için kullandığımız takaslar kullansın.
Herhangi bir şey takası. Evet. Ona yarar. Şimdi sağ tarafa geliyoruz. Sağ tarafta Mascherano müthiş bir şey. Onun yanındaki değil. Ve bu Mascherano bir tane.
Evet.
Şimdi iki tane olsa direkt ona seçerdik. Bunu zaten dün de söylemiştik.
Evet.
Soldaki mi sağdaki mi? Yani sağdaki beni al demiyor sanki ya. Bilmiyorum. Soldaki en azından fiş de verir. Takası da kullanırız. Bir tane Mascherano için değer mi? Onu düşünüyorum.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bazen bir tane Mascherano'dan dolayı bir gen atlamama durumun olabiliyor.
İşte o da var.
Ama bazen de gerçi biz öyle bir durum yaşamayız da hani coinsimiz olduğu için yaşamayız, hani demek istediğim şu, hani seçim fiş açacaksın, oyuncun eksiktir, coins'in yoktur bir şekilde.
Ya yaşamayız tabii. Mesela kaç tane var ona bakalım burada. Tam 31 tane var.
Ne yapalım, Mascherano mı alalım?
Evet. Tam 31 tane Mascherano bu hesapta.
Sen bilirsin hocam.
Yani bir tane değer mi bilmiyorum. Onu düşünüyorum. Yani seçim fişine verebiliriz. Sonrasında atıyorum belki vermeyiz, bekletiriz. Retro takasları gelir. Orada kullanabiliriz.
Ha, o zaman oyuncu al ya.
Oyuncu alalım ya.
Højlund'ları al.
Yani gerçekten bak bir tane değil iki tane olsa Dudek'i niye koyuyorsun ki buraya? Dudek'i kim kullanıyor artık?
Hocam ben Dudek'i kullanıyorum.
Ha tamam. Ne yapıyorsun?
Nerede kullanıyorum biliyor musun?
Nerede kullanıyor?
Dudek'i bu Mascherano takası var ya.
Evet.
Hani efsanesinde.
Ha o şeyi orada 90 yapıyorsun.
89'ları 90 yapmak için kullanıyorum. Ha, onunla kullanıyorum.
O zaman bunu alalım ya.
Al Højlund'u al ya.
Bir şey olmaz. Bir tane Mascherano bize bir şey kazandırmaz.
Al.
Şu an herhangi bir oyuncuya bakın 31 tane var. Maksimum yapabiliyoruz. O yüzden sıkıntı yok ve biz buradan iki tane Højlund kardeşi bu şekilde alıyoruz ve hoş geldiniz diyoruz. Takaslarda sizleri kullanacağız. Bu şekilde ikisini de almış olduk. Keşke hepsini de verse. Yani veya kalksa daha güzel olabilir. Mesela şöyle yapabilirdi. Şimdi ilk bölüm şu ikisi var ya. İlk bölümü açtık.
Evet.
İlk bunu verecek. Şu ilk aşamayı. İkinciyi açacağız.
Aldım.
İkinciyi verecek. Üçüncüyü de açtık ya. Bunu da verecek.
Şimdi baktığımız zaman Enes hocam bu etkinlikte işimiz bitti gibi.
Evet, düşününce bitti.
Çünkü buralarda yenilenme falan hiçbir şey yazmıyor.
Sadece 14 gün yazıyordu orada, hatırlayın.
Burada oynayacağımız şey bundan sonra sadece şey, bu bileti bitirmek için bilet puanı kasma.
Evet. O kadar, başka hiçbir şey yok.
Ve buraya geldiğimizde bakın burada da seviye 11. Bunları da alalım. Bakın Masyanı buradan geliyor zaten bize.
Al.
Bakın satın aldığımız için.
Hı hı. Aldık ya bileti.
Aynen. Burada bu şekilde. Yani olay bu. Sizler de mutlaka ödülünüzü seçin. Hangisini seçeceksiniz mutlaka bunu da yorumlara yazın. Evet, şimdi Justin hesabına geldik. Hem bu kod olayını, yeni bir kodu göstereyim sizlere. Hem de paketini de açalım. Hem de dünkü kodun da paketini açacağız. Şimdi biraz aşağı ineceğiz burada. Biliyorsunuz hem istekler hem de bu maç sona erdiler var biliyorsunuz. Ve bunlar biraz zaman alabiliyor ve evet bitecek ki bekliyoruz.
Hı hı.
Bekliyoruz. Hadi artık. Ne zaman bitiyor ve evet bitti. Şimdi ilk olarak buradan Gamescom paketinden başlayalım. Bu kod biz video attıktan sonra paylaşılmaya başladı ve bu kod şu anda biliyorsunuz Gamescom fuarı var.
Hı hı. Oyun fuarı Almanya'da.
Almanya'da yapılıyor ve orada FC standı var. Yani oyunun standı var. FC olarak geçiyor. Belki mobil standı vardır içinde, onu bilmiyoruz, görmedik. Oradaki kod orada varmış. Orada paylaşılmış bu kod ve bu şekilde hani ondan buna ondan buna paylaşıla paylaşıla direkt yayıldı. Ve Gamescom paketi ne veriyor derseniz al dedik ve paketten gidiyoruz. Almanya MOO aynen öyle ve Bayer Leverkusen 95 gen Wirtz fotoğraf.
Almanya'da olduğu için Alman oyuncu. Bayer Leverkusen.
<laughs> Wirtz neredesin dostum?
Bir kayıp.
Wirtz gelir herhalde. Gamescom paketi gördüğünüz gibi 95 Wirtz veriyor. Kod ne derseniz Anywhere. Şu an ekranda zaten görüyorsunuzdur. Mutlaka bu kodda o redeem.eafcmobile siteye girip ve buradan bedava 95 gen, keşke 96 olsaydı. Değil mi? Keşke 96 olsaydı, geldi bu arada.
Ne geldi?
Hoş geldin. Yani mutlaka bu kodu da bu şekilde kullanarak bedava 95 gen oyuncu alabilirsiniz. Şimdi gelin dünkü hediyemize. Bu arada sizler buradan ne çıkardınız? İnşallah 101 falan çıkarmışsınızdır. Bakalım yorumlara yazın.
101 Abedi Pele çıkaran gördük.
Evet var bu arada, harbiden var. Ve bakalım bize çıkar mıyız? Gidiyoruz.
Dün Pogba hesabında 93 çıktı.
Ne geliyor?
Arjantin.
Arjantin.
Stoper.
Stoper.
Union Saint-Gilloise.
Aa, bunu şeyde çıkarıyorduk biz. Neydi o etkinlik? McAllister, evet. 90'lık kartım vardı bunun. Şeyde ya.
Galiba.
Unuttum adını. Şey etkinliği.
Centurio mu?
Centurion vardı. Galiba oradaydı. McAllister 90 mıydı? 93 müydü? Kaçtı? Evet 95 iken yine fena değil. Buradan bu şekilde. Yani olay bu. Hem dünkü videomuzda orada kodumuz var. Bedava 93-101 arası satılabilir bu arada. Hem de burada bu şekilde Anywhere kodu.
Bu videoda var.
İki kod bu şekilde verilmiş oldu. Şimdi ise gelelim tabii ki hazır buradayız. Mağazaya geldik ve 3000'i bir açalım burada.
Açalım hocam.
Deneyelim. Biliyorsunuz dün buradaydı orası. Ve 101 bir daha çıkar mı? Eğer ikon da olabilir.
Abedi Pele olsa güzel olur.
Çok güzel olur çıkarsa. Ve ikon değil.
Yok.
Fransa Slow.
Fransa.
Evet. Az önce çıkardığımız yine geldi. Ve buradan 96 gen Diop çıkmış oldu.
Diop.
Burası bu şekilde.
Diop deyince aklıma Aslan Diop geldi.
Evet, benim de harbi öyle geldi. Bu arada hazır buradayken şeyi de yapabiliriz. İki tane fişi de tamamlayalım. Buradan gelelim. Bu hesapta da bitirmiş olalım. Geldik buraya. Ve şimdi 7 değil mi?
Hı hı.
7 ve 7 değil 9 doğru.
9, 9 pardon.
Yani en sol en sağ alt. Bu şekilde. Şimdi 10, 12 değil mi burada? Yanlışlık yapmayalım.
Evet. Evet hocam.
12 ve burayı da bitirdik ve toplamda burası da bitti. Şimdi geldik buradaki ödülü de alalım. Hemen zaten bu arada bir şey diyeceğim. Mascherano buradan alıyoruz.
Evet.
Hani istersen ikinci Mascherano da alabilirsin. İstersen takas için oyuncu da alabilirsin.
Buradan abi bu hesaplara maaşlar daha da çok.
Çok var burada. Çok var. Gerçekten çok var.
Oyuncu al.
Direkt oyuncu alalım, çıkalım buradan.
Çünkü bazen biliyorsun takas yapmak için oyuncu gerekiyor. Gidiyoruz pazardan alıyoruz. 10 milyon veriyoruz boş yere.
Evet doğru. Ve şimdi bakın hazır buradayken gösterelim. Bakın kaç tane Mascherano var. Geldik. Şöyle oyuncularıma. Ve buradan program. Ve toplam kaç tane Dudek vardır? Hiç yok. Toplam 80 tane Mascherano var.
İşte bu hesaplara çok gen yükseltmesi yapmadığımız için. Onu da yeni yeni başladı zaten. Tost'tan sonra Mascherano kullanmadığımız için gen yükseltme yaparken ondan dolayı çok var yani.
Aynen öyle. Evet, olay bu şekilde. Evet, son olarak da Enes hesabına geldik. Önce bir gelen kutulara başlayalım. Burada ödülleri toplayalım. İki pakette var mı burada? Onu göreceğiz şimdi.
Bilmiyorum hocam. Ben açmadım. Sen açtıysan bilmiyorum.
Açmadım. Evet bakın McAllister mı?
Evet.
Evet, McAllister geliyor. Yok.
Yok Ajax şey neydi? Avila.
Abi aynı gelmiş. Evet, burada 95 gen arkasında iki tane 95 gen bedava almış olduk. Şimdi biliyorsunuz bu hesapta dün diğer şeyi seçmiştik bölümde.
Evet. Önce 3000 açalım. Şansımızı deneyelim.
Öyle mi yapalım? Tamam, buradan da 3000 açalım. Bakın her videoda hep paket, evet paket harbi güzel ama.
Paket güzel. Paket güzel. Aç beni diyor. Ondan dolayı açıyoruz.
Paket kaliteli.
Biliyorsunuz bu yani Enes Justin'de efsanesinde bayağı bir açmadık paketi. Çünkü güzel değil.
Ama hep Arjantin verirsen o ne?
Betis.
98. Evet 98.
Avila.
Dünyanın hesaplarını birine çıkarmıştım çünkü hatırlıyorum. İyi, yine genel olarak güzel bu arada.
Güzel hocam.
Bayağı iyi. Şimdi bunu çıkardık. Geldik buraya. Ve hazır mıyız?
4 12 7 9.
Şimdi neredeyiz? 4, 5, 6, 7 buradan açıyoruz. 7 geliyor.
Evet. Şimdi burada 96 paketini açacağız.
Sonra da sol alt. Evet.
Dün biliyorsunuz saçma bir şekilde Rivaldo'yla Xhaka'nın kardeşini eşleştirdikleri için baksana.
<laughs> Yani baksana şurada ne anlam var ki burada? Bunun mesela baştaki yere bak ne kadar düzgün.
O zaman git Abedi Pele'yle de Edouard Mendy'yi eşleştir.
Evet yani alaka seviyesi fena. Şimdi buraya alalım önce.
Alalım hocam.
Ve gelelim buradan sonra buraya. Hazır mıyız?
Evet. Ama etkinlik sistemini ben beğendim şahsen.
Güzel.
Ve dediğim de gibi tekrardan söylüyorum. Bu etkinlik büyüktür efsaneler listesi.
Evet, sadece bu bölüm zaten yok ediyor. Yani efsanesinde daha iyi diyebileceğimiz bir şey yok.
Aa, efsaneler listesinde o kadar yok. Şey harcıyorum, puan harcıyorum, muan harcıyorum. Yok av çıktı mı Biblo? Bu çıktı mı?
Ve 98 gen oyuncu için.
He, burada da alıyor.
Yani bu oyuncuyu ne kadar rahat alıyorsun.
Bir de yanında 94 da var. Orada da yanında da yok ha.
Bir de böyle paketler orada yok yani o kadar.
He, bir sana bir şey söyleyeyim mi? Bak mesela bu etkinlikte bizim açımızdan konuşayım. Hani biz normalde önceki etkinlikte ne yapıyorduk? Mesela Tots'ta, Euro'da takas geliyordu. Etkinlikte zaten bir dünya oyuncu alıyordun. Sürekli takası döndürüyordun değil mi? Ama şimdi etkinlikten oyuncu vermediği için ne yapıyoruz?
Doğru.
Gidiyoruz pazardan takas yapmak için oyuncu aldık hep kaç kere.
O zaman hazırsak geliyor mu?
Gelsin.
96 artı. Ve buradan ne çıkarıyoruz?
Normal.
Evet.
İsveç.
İsveç.
Larsson.
Evet.
Larsson.
Larsson.
Oğlu.
96 mıydı?
Küçük Larsson.
Kaçtı? Evet, 96 yani. İyi, bedavadan 96.
Seçim fişi.
Aynen. <laughs> Seçim fişi gelmiş oldu. Burada yine Mascherano çok.
Var hocam burada da çok.
O yüzden yani bu arada hani önerimiz olarak hani Mascherano ihtiyacınız varsa Mascherano tabii ki alın.
Boş işi.
Ama eğer Mascherano bende bol gerek yok diyorsanız da bunlardan birini alırsınız ve bu şekilde burayı da bitirmiş olduk. Evet, şimdi ise geldik bilgilendirme kısmımıza. Hem uzatmalara bakacağız hem de yeni gelen birkaç bir şey var, onlara bakacağız. Ve ilk başta görüyorsunuz bir hediye paketi sabah oyunu açtığınız sizi karşılıyor. Ve geçen hafta iOS kesintisi ve rehberdeki ikon günlükleri görevleriyle ilgili sorunlar yaşanmıştı. Lütfen Mascherano kabul et.
Bug var diye düzeldi, geçen videosunu yapmıştık o.
Evet.
Onu söylüyor yani.
Onun için bu şekilde bir hediye paketi vermişler. Bedavadan bir Mascherano buradan gelmiş oldu. Mutlaka oyuna girip bu hediyenizi alın. Sonrasında bir sonraki ekran görüntüsüne geldik. Ve evet, hazır mıyız? Şimdi o büyük olaya geliyoruz ve başlıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi Sapurit bir paylaşım yapıyor. Günlük pikler diyor. Seçimler, oyuncu seçimleri uzatmalardaki.
Seçimler.
Seçilmiş oyuncu mu diyebiliriz buna? Selected player.
Seçilmiş denilebilir.
Seçilmiş oyuncu diyebiliriz. Biri o, diğeri ise hani top event player, en yüksek etkinlik oyuncusu diyebiliriz yani en iyi etkinlik oyuncuları denilebilir.
En iyi etkinlik oyuncuları.
97 %51'den 101 de %1,48'e kadar böyle bir oranlar yazmış. Top event oyuncusu yani 97 ile 101 arası demiş. Tabii ki şimdi daha ayrıntılı göreceğiz. Hazırsak geliyor. Ve burada güncellenmiş market hani uzatma seçimleri. İlki bu yeni seçilmiş oyuncu 95 ile 101 gen arasında, 96 75 bu şans olarak mı söylüyor buna?
Şans olayı. 196 çıkma şansı %75.
Aynen. 96'nın çıkma şansı %75. Burada biraz oha denilebiliyor. Diğerine geldik. Bu top event player'da yani ondan daha da iyisi ise 97'den başlıyor ve onun 97'nin de çıkma ihtimali %51'miş. Yani en düşüğü %51 ihtimalle çıkabiliyormuş. Bu şekilde iki tane yeni seçimimiz olacak. Devamına geçelim. Burada geldik. Şimdi bu neler içeriyor bu iki tane seçim. Şimdi o üstteki 95 ile başlayan Karışık. Yani büyük ihtimal son etkinlikler olsun. Bütün hepsi var.
Hepsi vardır hocam. Ta bütün 95 gen üstüne kart varsa hepsi vardır bunun içinde.
Yani hepsi. Totiler de vardır büyük ihtimalle. Normalde mağazada hani mixed bir paket görüyorsunuz ya, orada bir paket. Hepsi çıkabiliyor.
Hı.
Aynı öyle düşünün. Yani her kart büyük ihtimalle var 95 üstü tabii ki.
Evet.
Onları unutmayalım. 95-101 arası her şey çıkabilecek. Diğerine geldiğimizde gördüğünüz gibi iki tane etkinlik var. Biri Hall of Legends.
Efsane listesi.
Şu anki etki efsane listesi. Diğeri de Retro Stars. Yani Retro Stars biliyorsunuz haftaya gelecek.
Haftaya gelecek yeni etkinliğimiz.
Ya zaten bu onunla birlikte geliyor. Belki şunu yapabilirler. Öbür güne de sarkıtabilirler bunu. Biliyorsunuz bazen öyle yapabiliyorlar. İyi, geçenkini öyle yapmışlardı. Bir sonraki gün yenilemişlerdi.
Cuma günü gelmişti.
Aynen. Ondan dolayı şu an için o ve Perşembe Cuma gelmiş olacak. Ama sadece görüyorsunuz bu yeni gelecek diğer en son ikinci seçim, bu oyuncu seçimi iki etkinlikten oluşacak. Yani Ronaldo çıkarabilirsiniz, Cannavaro çıkarabilirsiniz. Atıyorum Retro'dan sallıyorum Cristiano Ronaldo çıkarabilirsiniz. Örnek. O şekilde böyle olacak iki tane şey buradaki ekranda gördüğünüz seçimler. Şimdi gelelim. Burası biraz üzebilir ve geldik. Karşılaştırma yapacağız. Şimdi kameranın altında görüyorsunuz bakın bu top 50. Şöyle bir yakınlaştırıyorum. Böyle güzel.
Top 50'nin oyuncu şansları burada yazıyor.
Evet.
96'nın çıkma şansı %1'in altındaymış. 97'nin çıkma şansı %5, 98 %9, 99 %49, 100 gen %26, 101 gen %9 şans varmış.
Evet.
Aynı şekilde burada sağda top 500'leri görüyorsunuz. Mesela 98 gen çıkma şansı %18'miş. 99 gen çıkma şansı %4. 100 gen ve 101 gen çıkma şansı da %1'in altındaymış. Şimdi bu biliyorsunuz top 50 ve top 500 ayın 29'dan sonra gidecek ve yerine bu gördüğünüz iki tane oyun seçimi gelecek. Şimdi ise Sapurit buradaki o yeni gelecek oyun seçimlerinde şansını bulmuş.
Evet görüyorsunuz bakın. Şimdi karşılaştırma da yapacağız. Sıraya da gideceğiz. 95'te başlıyoruz. 95'in çıkma oranı %17'ymiş. Sonra geliyoruz 96. Zaten az önce söylemişti bunu. %75 çıkma ihtimali var. 97'nin %4, 98'in %1,86, 99 101 çıkar mı? Bilmiyoruz.
%1'in altında.
Yani o kadar ilginç bir oranı var. Yok yani %1'in altında kaç olduğunu bilmiyoruz bile. Burada görüyorsunuz ama şimdi soldakine bir karşılaştırma yaptığımızda aradaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Ne kadar fark var.
Evet. Evet.
Gerçekten çok büyük bir fark var.
Hadi bunu daha düşük diye top 50 ile top 500'e karşılaştırabiliriz. Hadi Selected öyle düşünebiliriz.
Evet. Ama baktığımızda o kadar azaltmışlar ki yüksek oyuncu çıkma şansını. Hani iyice en düşüklerine vereceğim sana gibi gözüküyor.
Evet.
Ve şu da var. Şu an şunu bilmiyoruz. Kaç tane çıkacak?
Onu da bilmiyoruz.
4 mü? 5 mi? 3 mü? 2 mi? 1 mi?
Onu da bilmiyoruz.
Bunu da bilmiyoruz. O da sorun zaten şu anda. Yani O da yazmıyor. Onunla ilgili bilgi de yok.
Yok. Kaç için?
Yani umarız en azından 4 veya 5'tir.
Evet.
Yani 3'e falan indirmezler. En sona gelelim. Bu tabii ki çok çok daha iyisi. Yani bu bildiğiniz top 50 gibi düşünebilirsiniz o kalitede. Sadece iki etkinliğin bildiğin en iyi oyuncularından birini çıkaracağız.
Evet.
97 %51 şans. 97 %51. 98 %33. 99 %10. 100 yen %2,8 ve 101 yen %1,48. Allah'tan %1'in aşağısına inmemiş. <laughs> Onu görüyorsunuz bak, %1'in aşağısında değil. Güzel bir yenilik diyebiliriz buna. Şimdi en sola bakın. Top 50 biliyorsunuz en güzel şeyler çıkardığımız bölüm.
Evet.
Şimdi buradan mesela Nico Williams'a çıkarma oranımız %9,63'müş.
Aynı şekilde diğer 101'lerde.
Aynen öyle. Yani ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz değil mi?
Evet.
Ama şimdi Retro Stars, Ronaldo, Cannavaro çıkarabilme oranımıza bakın.
Efsaneler listesiyle beraber.
%1,5. Yani aradaki fark görüyorsunuz değil mi? Ne kadar düşürmüşler şansları. Hani sana diyor ki iyi bir şey vermeyi ben sana zorlaştıracağım. Artık o kadar iyi bir şey vermeyeceğim. Ama şu var. Tamam verme. Ama umarız şunları görürüz. İlk olarak puanların azalması. Yani gidip de şu en sağdakini 6000 yapmazlar umarız.
Ya şimdi top 50 ile 6000'lik öteki arada uçurum var.
Arada uçurum var.
6000 olmaması lazım.
Hani gerçekten hak etmiyor 6000'i. Yani 3000, 2000 bence en fazla 3000 hak ediyor. Hak etmesi gereken.
Evet.
Umarız da yüksek olmaz ve şu da var. Böyle bir şey yapıyorsan bunu haftalık yenileme, belki de 2 haftada bir yenileme yapacaksın. Gidip de bir ay yapmayacaksın yenileme.
Yani top 50 değil ki bu.
Çünkü o kadar iyi bir şey vermeyecek.
Kim bilir, kim bilir bunun içinde kaç tane oyuncu vardır ha.
Evet.
Çünkü düşün efsane listesinde şu an efsane listesinde bile gel bir dakika gel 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 aç aç.
Doğru. Çok oyuncu var.
Gel gel. Bak şimdi. Değil mi? Efsane listesi var değil mi şimdi?
Evet.
Gel. Minimum rating 97 program efsane listesi. Seçtik hocam.
Bak kaç tane oyuncu var.
Bak kaç sayalım? 6, 12, 18. 18 tane oyuncu var.
18 oyuncu sadece bu etkinlikten.
Efsane listesinde sadece bu. Tabi bunun ikonları da var.
İkonları da hero'ları da var.
İkonları seçsek çıkmaz değil mi? Yok. Ha.
Yok.
Bir de tabi gel bakalım aslında. Dur ikonları da sayalım gel.
Seç direkt bakalım, oradan tek tek ayırırız zaten, tasarımları da ayrı ya.
İkonları da seçelim. Heh.
Aa görüyorsunuz kaç tane oyuncu var burada.
18'di. 6 tane burada var. 24. 5 tane bu sırada var. Rivaldo hariç 29.
Evet.
3 tane burada var. 32.
40'a yakın neredeyse.
33, 34, 35. Başka 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47 tane galiba.
Hala devam ediyor. 40'ı geçti.
47
47 belki 50 bile buluruz. Hero'da var mı? Hero var mıydı?
var ya. Aa, Hero da var.
Bir dakika, Hero da var.
Abo.
Hero da var. Evet, A.
47, 48, 49, 50, 51. Bu Forlan değil.
51 tane adam var.
Yani sadece bu etkinlikten 50'den fazla burada bildiğiniz şey göreceğiz. Oyuncu göreceğiz. İçinde olacak. Yani dediğimiz gibi bu iki yeni gelecek. Seçimin de hem daha az puan olması lazım. Hem de en azından bir şey vermeyecek ya bize. O kadar iyi bir şey verme ihtimali düşük ya. Bir ay değil, bir hafta, iki hafta sonra yenileyebilmemiz.
Evet. Şey gibi. Top 5 nasıl 2 haftada bir yenileniyor ya.
Evet. Hani hak olarak da bir tane değil iki tane ver. Her hafta açalım böyle bu şekilde. Çok daha güzel olabilir. En azından hani her hafta açmış olalım. O yüzden o olayı da güzel yapabilirler.
Evet.
Ama düşününce biraz hayal kırıklığı mı? Umarız açınca göreceğiz. Bu hayal kırıklığı mı değil mi?
Ya hocam şu an görünüşte bak, kağıt üstte baktığın zaman, burada oranlara baktığın zaman hayal kırıklığı alıyor.
Tabii ki. Çünkü iyi oyuncu artık görme ihtimalim çok düştü.
Bak şöyle bir şey var. Söyleyelim bunu da. Şimdi biliyorsunuz bu etkinliklerde takaslar nerede başladı hocam fazla gelmeye?
TOTY etkinliğimiz başladı.
Toti'de geldiği zaman takaslar, o zaman oynayanlarınız hatırlar. Nasıl takaslar?
Satılabilir.
Satılabilirdi. Şimdi mesela atıyorum bir takas yapıyorum ben. U Totti Ronaldo çıkarıyorum. U Totti satabiliyorsun.
Ve o oyuncu satabiliyorsun.
U Totti Ronaldo çıkarıyorsun. U Totti Messi çıkarıyorsun. Mesela atıyorum 97 Ronaldo, 97 Gullit çıkarıyorsun. O zamanın en iyi oyuncuları onlardı.
Evet.
97 genler, 96 genler, her neyse. Onları çıkarıyordun. Baktılar. Dediler ki sonra burada insanlar bu takasları yapıyor. Adam 50 milyon 100 milyon takas harcıyor. 300 milyonluk Ronaldo çıkarıyor.
Ve satılabilir para kasıyor bundan.
200 milyon coins kasıyor en az satarsa. Biz bunu niye böyle yapalım dediler. Sonra gittiler takasların hepsini satılabilir den satılamaz çevirdiler.
Sonra bir de şu da var. Sözünü bölüyorum. Hani o zaman hatırlayın, her hafta böyle farklı farklı takaslar geliyordu.
Evet.
İşte yok 94 maksimum 90 hep aynıydı takas aynı.
Dönüşümlü takaslar.
Sonra bunu bir tane bir şey döndürdüler.
Bir takas geliyor etkinlik boyunca her gün aynı takas.
Heh, aynı şu an mesela yaşadığımız gibi.
Tots'tan beri böyle bu.
Evet, Tos'tan beri hep aynı takasa, hep aynı döngüye. Yenilik yok o şekilde takaslarda yeni bir şey getirmeden.
Her gün takasın hakkı yeniliyor sadece, o kadar.
Doğru, sadece takas hakkı yenileniyor. Yani olay bu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bir de şunu da söyleyelim en hocam.
Evet.
Sözünü kestim. Şimdi hani dedik ya az önce takasları bozdular diye. Şimdi baktılar millet top 50'den top 500'den en iyi oyuncuları çıkarıyor.
Evet.
Baktılar, affedersiniz, az sonuç ortada. Gözüken ortada.
Doğru, aynı mantık. Toti'de nasıldı?
Gelince açacağız. Ama şu an benim bu paketlerden, bu oranları gördükten sonra benim bu paketlerden iyi bir şey çıkarma umudum hiç kalmadı.
Doğru. Ya şimdi gidip de sağ taraftaki normal mı 6000 falan yapmaz yine. O da önemli gerçekten. Yani daha düşük puan yap. Daha kısa süreli açalım.
İşte bak, sadece Hero'da, Hero'su, Efsane'nin 50'den fazla oyuncu var.
Evet.
97 üstü normal oyuncu, ikon, hero.
İşte çok her şey çıkabilir. Öyle bir duruma girdik yani. Burada özellikle bir açacaksın atıyorum 4 tane oyuncu. 4 efsaneler listesi.
Evet.
Yani retro çıkmayacak mesela atıyorum.
Evet.
O kadar değişik şeyler görebiliriz. Ama umarız güzel şeyler olur. Güzeldir böyle bak oranlara baktığımızda ki gibi olmaz ama Göreceğiz yani, olaylar bu. O yüzden biraz top 50 top 500'e elveda ediyoruz. Yenileri geliyor. O yüzden biraz üzüyor. Ama yani yapacak bir şey yok. Umarız dediğimiz gibi olur. Daha güzel, daha çok açabiliriz. Daha ucuz olur.
Evet.
Olay bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıllar? Yeni olanlar nasıl? Mutlaka yorumlarınızda aşağıya bekliyoruz. Evet, olaylar bu şekildeydi. Hem bu videomuzda paket açılımı da yaptık. Yeni uzatmalar paketlerine de baktık. Hem de ne yaptık? Yeni hediye kodunu da vermiş olduk.
Hediye kodu.
Bu şekilde videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.